Merhaba.
Merhaba.
Hanımefendi seni çağırdı. Seni almaya geldi.
Hanımefendi beni emrindeki insanlarla karıştırdı galiba. Söyle ona gelmiyor.
Konuşacağı konu çok önemli. Acil gitmemiz gerekiyor.
Anlatamadım galiba. Ben onunla konuşacağımı konuştum.
Seni götürmek zorundayım. Emir böyle. Gerekirse zorla götürürüm. Geleceksin.
Kiminle konuştuğunu bil. Sana söyledim. Gelmeyeceğim ben. Onun benden ne istediğini biliyorum. Ve onu da yapmayacağım. Git bunu hanımına söyle.
Neden bu kadar inat ediyorsun? Konu önemli. Senin bildiğin gibi değil. Hem seni götüremezsem benim durumumu düşün biraz.
Ne konuşacakmış?
Çok önemli olduğunu söyledi. Başka da bir şey bilmiyorum.
Eğer aynı şeylerse hırsımı senden çıkarırım.
Hadi gidelim. Bekletilmeyi hiç sevmem.
Yüzükleri taktıktan sonra en kısa zamanda.